Alerji, alerji, alerji. Hep duyduğumuz bu alerji acaba ne? Alerji aslında bağışıklığımızın bir ultra yanıtıdır. Bağışıklık sistemimizde aslında bizim için zararsız olan bir maddenin tehdit olarak algılanıp bir immün yanıt geliştirilmesidir. Normalde sağlıklı insanlarda vücuttaki bağışıklık sistemi yalnızca virüs ve bakteri gibi faktörlere tepki geliştirirken alerjik bireylerin bünyesi bu tepkiyi ne yazık ki polen gibi, toz gibi, kedi tüyü gibi herhangi bir şeye verebilmektedir. Alerjik rinit veya mevsimsel alerjiler özellikle ilkbahar veya sonbahar dönemlerinde ortaya çıkar ve kişinin normal yaşam standartlarını oldukça aşağı çeker. Bu kişiler burun tıkanıklığından dolayı bir takım uykusuzluk ve halsizlik, yorgunluk problemlerini de beraberinde görebilirler. Bozulan bu uyku kalitesi kişinin bilişsel fonksiyonlarında da düşüşe neden olabilir ve kişi odaklanma problemi, aynı zamanda bir takım başka problemler de yaşıyor olabilir. Dolayısıyla alerji hayatımızda yalnızca burnumuzu kaşındıran veya bizi hapşırtan bir unsur olmaktan fazlası olabilir. Peki alerjik bir bireyin alerji ilaçlarından başka yapabileceği bir şey var mı? Bu noktada bugün bilim diyor ki evet, sizin de yapabileceğiniz çok şey var. Peki yapabilecekleriniz neler? Yapabilecekleriniz öncelikli olarak bağırsak florasında bir takım dengesizliklerin olup olmadığını sorgulamak. Tabii ki tetikleyicilerden uzak durmanın yanı sıra bağırsak floranızda sizin bağışıklığınızı destekleyecek ve alerjik reaksiyonları asgariye indirecek olan probiyotiklerden destek almanız yaşam kalitenizi yükseltmenize sebep olabilir.